Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyorum. Bir yıldır Brawl Stars çekmiyordum. Tam da çekeyim dedim. Nasıl? Bir yıl Brawl Stars çekmiyorum. Bu kanal hani çok Brawl Stars istiyordu. O yüzden de Brawl Stars karar verdim. Bakacağım. Bu kardeşimin hesabı. Göstereyim. Zaten bilirler. kırk iki bin kupa. kırk üç binde efsane açılıyor. Arkadaki sesi umursamayın. O telefon mikrobu, mikrofonu mikrofonu bozuk olduğu için o ses gelebiliyor. O sese takılmayın. Tek oynama sesimi dinleyin. Şimdi burada bir var. Meg'le oynadım. Burada bir var. Bakalım nasıl oynayacağız. Bir yıldır Brawl Stars oynamıyorum. Yani bazen oyuna giriyordum. Yani oynamıyordum. Çok sıkıcıydı. Zaten Brawl Stars kutuları gittiğinden beri sıkıcı. Bibi altı yük. Bibi bir darlayak. Bibi orada sıkışsın. Mortis var burada. Mortis Mortis gel. Hayır. Aldı. Aldı ya. Oğlum burada da yeni karakter çıktı oğlum ya. Parayla almış. Yeni karakter oradan çıktı ya. Altıncı sıra aldık. Bir kupa kaybettik. Bu arada elli abone hedef, elli abone. elli abone bir olalım, canlı yayın açmaya çalışıyorum. Canlı yayın karar veriyorum. Zaten can, elli abone olduğunda canlı yayın açılıyor. O yüzden de canlı yayınları katılabilirsiniz. Saat dört olabilir, üç olabilir. Canlı yayınları açabilirim. Eğer elli abone olursak niye açmayalım? Orada biraz Roblox oynarım. Bariyer açan oynarım. Biraz da biraz da biraz da Brawl Stars oynarız işte, maç oyna atarız birbirimizle. F S atarım. Cordelius'la oynadım.
Tamam. Burada Mandy, Mandy özellik kastı. Böyle bir fake. Mandy'yi böyle bir fake. Böyle fi fake attım. Tamam, Mandy'yi püskürttük. Burada bir geliyor. Bir vur. Mandy vursun. Melody yemiş. Surge çok kasınıyor. Surge'ü bir ortadan aa. Surge'ü bir ortadan kaldıralım. Surge gitsin olmuyor. Zaten zaten bayağı. Bu ne oğlum? Yeni karakter. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum mesela. Bu ne biçim karakterse bilmiyorum. Ama öldüreceğim. Bu ne biçim karakterse. Oğlum bu ne? Trunk gibi. Trunk'u biraz biliyorum. Bazen izliyorum, bazen izlemiyorum. Süper Seri. Seli'ye gidelim. Mandy var. Mandy ortada. Mandy niye ortadaysa bilmiyorum. Mandy dur bir ya yerinde. Melody'yi öldürmeye çalışacağım. Ya Mandy senin ben ya. Mandy işi bozdu ya. Mandy öldü. Sen öleceksin. Tamam bak güzel oynadım ya. Biraz biliyoruz yani. Ben böyle çekeceğim. Siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak bir yıl sonra Brawl Stars oynuyorum baya. Ama biraz biliyorum. Biraz unutmadım galiba. Bir bakalım. Bunun adı ne? Kutu ha. Kutu. Dynamike orada var. Dyn Cordelius var. Dur ne oldu o? Telefon kastı. Ya. Telefon değiştirmem lazım. Telefon almam lazım ya. Bayağı kötü telefon. Arkadaki ses de sizi, sizi şey yapabilir. Rahatsız edebilir ama yapacağım bir şey yok. Mikrofon bozuk.
Gelmiyorsa sıkıntı yok demektir. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Brawl Stars tek kasıyor ya. Brawl Stars'a giriyorum kasıyor. Roblox'a giriyorum kasmıyor. Bak nasıl kasıyor. Sıkıntı o işte. Mortis. Bak aksesuarım basarım ve seni öldürürüm burada. Tamam, bu üç yük bizde. Bazen bu canlı yayın çekmeyi düşünüyorum ya cidden. Bak zaten söyledim bir kez daha. Bir kez daha söyleyeyim. Belki canlı yayın açarız. Belki beraber oynarız. Belli olmaz. Bir elli abone olalım. Bakarız. Şu an on dokuz abone olmuşuz. on dokuz eskiden on altıydı. Nasıl bunu öldüremiyorum ya? Öldür. Tamam. on altıydık, on dokuz olduk. üç abone geldi orada. En azından iyi. Biraz da kısa video atıyorum zaten ben. Kısa video atıyorum bazen. Telefon. Aha. Öldürdüm. Tara bize sıkıntı yaratmayacak. Bize sıkıntı yaratacak. Başka bir karakter var mı? Orada Shelly var. Bence Dynamike sıkıntı yaratmaz Tara. Tara bir de dalga geçiyor. Tara takım yok. Oo bak bak direkt Dynamike'in yanından çıkacağım. Oo öldürdü Shelly'yi. Tamam, o güzel oldu. Buradan güzel bir özellik kasalım. Dynamike'i bir öldürelim. Tamam. Shelly bize sıkıntı yaratmaz. Ama Dynamike yaratır bence de. Hmm, burada beklerim o zaman. Orada çıkartmayacağım. Tamam takım. Öldür Shelly'yi. Gel Shelly'yi öldür. Gel. Bari öl. Bak aksesuarla beni öldürmeye çalışıyordu. Bari ikinci ol. Shelly'yi salmadık ya. Bir maç daha atacağım ya. Bence de güzel. Brawl Stars hala iyi. Ama hep aynı. Kupa kasıyorsun. Birinciye gidiyorsun. Hep aynı kupa kasıyorsun karakterle. Bazen etkinlikler geliyor. Onlar da kötü ya. Yani Brawl Stars artık aynı olmaya başladı. Hiçbir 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 farklılık göremiyorum.
Tamam. Buradan bir özellik kasalım. Surge galiba özellik kastırmayı. Surge de özellik kasmaya çalışıyor. Bakalım. Surge'ü bir... Hayır. Surge'ü kaçıramam. O yüzden öldürmem lazım. Bu ne oğlum? on bir yüklü bir şey. Bu ne? Hiç bir, bir şey... Oha. Karaktere bak. Öldürdü. Öldürdüyse bilmiyorum. Edgar da orada saklanıyordu. Benim orada da aksesuarım olduğunu. Bence güzel oynuyorum. Bir yıl oynamama rağmen. Cordelius'la tamam lan. Eğer çok böyle bir beğeni gelirse, çılgın bir beğeni gelirse ya da çok izlenme falan alırsa bu video, bayağı Brawl Stars oynuyorum. Full Brawl Stars videosu çekerim artık. Bakarız. Tycoon'ları seviyorsunuz galiba, Roblox Tycoon çekiyorum. Siz beğeniyorsunuz. Beğeniyorsunuz yani Tycoon videoları. Tycoon videolarını çok seviyorsunuz galiba. Tycoon videoları otuz izlenme almış ama en iyi Tycoon, en iyi Roblox videosu o yok. elli iki izlenme vardı. Evet, elli iki vardı. Ya oğlum o ne? Sus, tarete susturdum. O ne biçim aksesuardı. Bak bakalım. Güzel. Efsanevi. Bak bu video şerefine açıyorum sizin için. Açtım. Oo, bu neydi? mister P geldi lan. otuz altı gizemli mi gelmiş? Oha lan. Bunun destansı şimdi. Oo güzel. Destansı ha. Bir altı seviye yapalım. Kardeşim gelirse sevinir zaten. Bunları oynar, bunlar yüz kupa yapar. yüz kupa buradan. Ben diyeceğim öbür videoya bırakacağım bu efsane star hediyeyi. Tamam, bu önceki videoya kaos hediyesini, kaos hediyesi açar. Ben hiç bunu bilmiyorum. Neyse bilmiyorum. Bir tane maç daha atalım ve videoyu bitirelim.
Vallahi otuz altı gizemli gelmiş. Oha. Ben varken yirmi dörttü. Ne zaman bu kadar gizemli geldi? Baksana Ziggy gelmiş. Mina geldi. Gigi. Bunları hiç bilmiyorum mesela. Z Z ne oğlum? Yani bazılarını biliyorum. Bunun yeni karakter gelecek. Tam bir maçta atalım ve videoyu bitirelim. Tamam. Tamam. Kokuları geldi bir şey. Bu ne oğlum? Amber mi bu oğlum? Oha. Amber'e bak. Draco gibi. Kit o yükleri izin veremem. Aa, seni de öldürdüm. Üzgünüm. Kit. Canım fırlansın öyle vurayım. Sıkıntı yoksa. Tamam. Çok yüküm oldu. Aa, var ya Nita eskiden bayağı oynanılıyordu. Tamam, seni için seni öldürmeyeceğim. Bu ne? Hangi bu karakter? Hayır, bu ne? Boş ver. En azından kupa kazandım. Bu video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.